Phuket'ten herkese selamlar. Kızımı aldım şimdi. Çıkışa doğru gidiyorum. Otobüs duraklarını da göstereceğim. Evet. Şimdi anlatmaya başlayabilirim. Grab'tan falan taksi siparişi verdiyseniz otelden, Booking'ten falan burada duruyorlar. Bilginiz olsun. Burada otobüs veya taksiyle, minibüsle şu fiyata gidebilirsiniz. Şehir merkezine bilmem ne de. Otobüsler de hemen ileride bir tanesinin olması lazım. Şu tarafta veya bu tarafta. Şu taraf solda diye biliyorum ben ama. Evet. Ha evet, görünüyor bile. Turuncu ve mavi olan. Aynen. Niye netleyebilirim? Şu kısımda hemen. 100 bahta götürüyor. Otobüs direktmen. Renklerine göre zaten saatlerini de atarım ben zaten size. Renklerine göre götürüyor. Hepsi aynı yere gitmiyor. Patong Beach'e gidiyor mesela bu. Bu bana uyuyor. Evet, saatleri de böyle. Şu da gidiyor. Evet. Araç şöyle. Kazasız belasız inşallah.